Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Minecraft'ta Skywars'un Skywars'un karşınızdayım arkadaşlar. İlk önce daha fazla bölüm gelmesi için kanalıma abone olup videoya like atın, ondan sonra bildirim açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün Skywars'umuz var arkadaşlar. Vallahi klavye mouse'dayım yine. Cubecraft'tayız. Bakalım nasıl video olacak. Hadi ilk intromuz gelsin. Ve ilk partta karşınızdayım arkadaşlar. Valla bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. İlk partta karşınızdayım gördüğünüz üzere yani. Bakalım yine klavye mouse'umu bağladım ve bugün de Cubecraft'tayız valla. Hemen bakalım adamları içinden geçeceğim arkadaşlar. İlk öncelikle daha fazla bölümün gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı, sonra bildirim açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz yani abi. Hemen şunları alalım. Hoppa hoppa hoppa. Yani usta şunları hızlı bir şekilde giydim valla. Bak ananı ama bak klavye bozulup bozulup duruyor ama ya. Ben klavye alacağım abi. Bana klavye lazım. Zaten sesler geliyordur size. Bazen vuruyorum abi klavyeyi çalışması için. <laughs> Bak şu an shift'e basıyorum var ya ha. Değil mi lan? Aynen shift'e basıyordum anasını satayım. Hemen şöyle şunu alalım. Şuradaki adam bana gelme olasılığı var yani. Ben şu adam 3'te dursun, tamamdır. O kadar da gerek yok yani. Tamamdır usta. Bir tane daha adam vardı. O adam da gitmiş galiba. Bilmiyorum yani. Hemen seni yiyelim. Ondan sonra 9'da tıklayalım. Seni alalım abi. Hoppala seni de kıralım yani. Seni kırdıktan sonra hop şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Sen de bir git yani. Sen gel bakalım. Neredeyse şu an elmas set için 4'te 2 olduk arkadaşlar. Bakalım elmas set olacağız gibi bu videoda bence bizde yani. Hemen şöyle gidelim. Fazla hızlı olmasak da yani. Hemen şöyle alalım kardeşim. Selamünaleyküm yani. Güzel ha. Güzel güzel tutulur. Hemen tamamdır. Selam. Selamın kardeş. Ne yapıyorsun manyak? Yazık kafasına. Yazık kafasına yani. Hemen şöyle şunlar şu iki de dur. Aa, tamamdır, azmışsın sen. Usta tamamdır, sen Golden Apple yiyip daldın ama bana Golden Apple yiyip daldın yani. İnşallah beni sıkıntıya düşürmezsin usta sen. Adama güzel vurdum ben. Ben güzel vurdum yani. O adam benden kaçması. Ay aldım adamı. Tamamdır. Tamamdır. Sen ye, sen ye, sen ye, sen ye. Hemen şöyle hop. Tamamdır usta. Seni de elime aldım yani. Bakalım şu an çok efsane gidiyorum usta. Yani nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Hemen şöyle şunu değiştireyim ben. Tamamdır, kaskım yok bence bir tane güzelinden. Aynen bir tane güzelinden kaskım yok. Valla gözümden kaçmış olabilir yani. Hemen şöyle ortaya gideceğim. Kardeşim selamun aleyküm yani. 4 kişi kalmış. Bu part bence bende yani. Hemen alalım. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla bölüm gelmesi. Kanalıma abone olmayı, ondan sonra bildirim açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız elbette etmiş erirsiniz yani. Hemen kardeşim selamun aleyküm. Burada bir şey yok. Sen vardın aslında, bir dakika. Ya da sana da gerek yok. Yumurtam var. Yumurta gücünü size göstereceğim abi. Yumurtanın gücünü size göstereceğim yani. Hemen neyse şurada adamlar falan yok mu? Ben niye test pek kullanmıyorum derseniz bilmiyorum. Niye kullanmıyorum ben de bilmiyorum yani. Hemen kardeş bir dakika.
Kardeşim. Kardeşim şu an bir aksaklık oldu ya. Şurada bir adam var gibi gördüm ben. Şu bloklara koysam çok iyi olacak ya. Bence çok kötü oynarım vallahi böyle. Yani kötü oynuyorum. Birisi bana bir yerden ok sıktı da. Abi bana bir yerde sıkıyorlar da görmüyorum şu an. Telefon gerçekten uzak. Ha, gördüm gördüm, şuradan sıkıyor. Lan hareket tamamdır. Aha kanser. Vallahi kardeşim şimdi adam orada Allah ne ver tüm okları bitene kadar bana ok sıkacak. Ben o yüzden şuradan ne verdik kayıyorum şuraya doğru valla. Kesin beni oklayacak, aşağı düşürecek ama neyse. Aha tamamdır. Kendi mi gidiyor? Ya aga ciddi olamazsın ama ya. Bir dakika bir dakika. Ben bak bu video şu an çıkmayacak. Büyük ihtimalle çıkartamayacağım bu videoyu. Adam beni aşağı Lan şimdi başka tarafa doğru mu kaçıyorsun? Tamamdır aldım. Tamamdır aldım. Tamamdır aldım. Aldım aldım. Sakin sakin. Sakin olun yani. Şuradan hoppala şunu kırayım hemen ben. Şuradan rahatça kafa rahat yani sıkayım arkadaşlar. Tamamdır şu an. Şunu şuraya atayım. Şunu da sanki şuraya geldi yani. Arkadaşlar çok efsane gidiyorum yani. Şu an 1 vs 1 kaldım. Bakayım adamı bulmam için bana şey lazım. Şuradan bakalım. Adamı gördüm zaten, gerek kalmadı. Adam şuradaymış yani. Adam kendini belli etti. Hop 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 hop. Tamamdır. Kardeşim çok belli ediyorsun kendini. Ben şu an bunu koyamadım yani. Öp, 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 öp. Tamamdır. Şu an o adamı alacağım. Bu adam kesin bende yani. İnşallah alırım yani. Ne diyeyim. Hemen şöyle. Şu an çok iyi bir oyun oynadım. İnşallah bu partide çıkartırız yani. Hemen şöyle gidelim, şöyle gidelim. Hoppala. Kardeşim selamun aleyküm yani. Nasılsın? İyi misin? Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Şu an 9'a tıklıyorum. Ha, aldı eline. Aman. Aman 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 aman. Usta selamun aleyküm yani elmas set olmam beni hiçbir alakadar etmiyor yani. Sen bendesin büyük ihtimalle. Alacağım ben seni. Kankim. Ben seni ağır alacağım hatta. Ben seni ağır alacağım derken bu parti kazandık arkadaşlar. Vallahi efsane bir şekilde kazandık. Neyse diğer partta görüşmek üzere. Ve diğer partta karşıma arkadaşlar. Bakalım bu partta nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum yani. Bakalım arkadaşlar bu partta nasıl olacak. Hemen şuradan sizleri ben... Evet. Evet. Aynen. Şu an diyorsunuz ki ne yapıyor lan bu kerata? Niye shift'e basarak toplamıyor? Niye deyin? Shift tuşum bozuldu. Shift tuşum bozuldu. Usta ben chest toplayamıyorum ama her şeyi eşya arkaya atıp atıp duruyorum fark ettiyseniz yani. Hemen dur. Amanın hiç uğraşamayacağım. Amanın yok yok yok.
Videodayken klavye nedir ve nasıl bozulur? Valla 9 yıllık bir klavye olmasına rağmen iyi dayandı yani şu ana kadar. Gerçekten şu ana kadar verdiği tüm her şey için teşekkür ediyorum yani. Başka çarem yok. Ha çalıştı. Ha tamamdır abi, bir dakika. Lan sana ne oluyor, sen nasıl bir klavyesin ya? Klavyeye isyan anasını satayım. Olaya bak. Olaya bak, klavyeye isyan. Klavyeye isyan. Hemen kankim sen ne oynuyorsun ya? Sen neyi oynuyorsun yani? Sen bana boş boş sıkıyorsun anca. Anca sıkarsın zaten. Geliyor musun sen? Sanki görmüyorum anasını satayım. F5 geçtim görüyorum. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala hoppala. Hoppala. Sen de mi klavyeyle oynuyorsun lan kerata? Pingim var benim. Benim galiba pingim var abi ama bu basit bir şekilde adamı aldım yani. Hiç sıkıntıya düşmeden. Kırıyorum şu an. Galiba ha kırdım. Kanki ben bir sıkıntıya düşmeden canımı doldurmak istiyorum. Biraz aşağıda şu eşyalarımı bir değiştireceğim ben. Aha gene bozuldu. Ay. Yok abi ya, vallahi bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Yemin ederim bir şey demeyeceğim bu saatten sonra. Zaten kardeşim 3 kişi kalmış. Bu partı çıkaracağım. Eminim çıkaracağım bu partı yani. Şurada birisi. Şurada birisi, şurada birisi, burada birisi. Arkadaşlar oyun öğrenleriniz var mı? Blok Party dışında oyun öğrenleriniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bed Wars çekeceğim usta. Bir şeye birazcık daha alışayım. Klavye mouse, adam akıllı bir klavye mouse alayım. Ve Nether Games'te Bed Wars çekeceğim ya. Hyperlens veya Nether Games. Ama ben Nether Games'te daha iyiyim yani. Hemen aşağı düştü galiba. Ya saklandı ya aşağı düştü. Aşağı düşmemiş, saklanmış. Hemen şöyle. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ay, aşağı nasıl düştüm? Abi olaya bak. Olaya bak. Allah kahretmesin. Ananı satayım ben. Oğlum ben ne ya, elim basılı kalmış galiba. Lan elimi öldürünce heyecandan çekmeyi unuttum ben. Aga. Ya arkadaşlar vallahi hani oğlum bir insan elini nasıl yani, bak adamı gerçekten güzel öldürdüm. Hani gerçekten güzel öldürdüm de aşağı düştüm. Kesin diğer adam AFK'ydı. Bu videoyu izleyeceğim. O adam, diğer adam AFK değilse havada bir şey bilmiyorum. Adam havada durarak oyunu kazandı. Vallahi ben bu oyunu kazandım diyorum abi. Bileğimin gücüyle oynadım. Kazandım ben bu oyunu. Ya şaka maka ben bilmem usta yani.
Hani bileğimin gücüyle bu oyunu kazandığımı düşünüyorum yani. Neyse arkadaşlar vallahi hani bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi oyun önerileriniz falan varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Aşk Discord'umuz var. Discord'umuza gelin, aşağıda çekiliş var. Çekilişimize katılın. Emir veriyorum gibi oluyor ama gerçekten bunları yaparsanız mutlu olurum. Abi ama gerçekten güzel öldürmedim. Yorumlar kısmına yazabilir misiniz? O adamı nasıl öldürdüm? Gerçekten güzel öldürdüm ama bir sıkıntı vardı. Bir sıkıntı vardı ki aşağı düştüm. Aga heyecandan elimi çekmeyi unutmuşum ya. Shift zaten bozulup bozulup duruyordu. Video içinde klavyemiz bozulup bozulup durdu arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yoktu. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi bugünlük de bu kadar olsun. Dediğim gibi kanalıma abone olun, videomu like atın. Ondan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın be. Bay bay. Bu videoyu şey yapmayın bak. Bu videoyu Hüseyin yani Eirax kaybetti şey yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle bu videoyu kaybetmeyin. Ben bu videoyu kazandım. Saymam anasını satayım. Aşağı düşmüşüm düşmemişim saymam yani. Ben bu oyunu bileğimin hakkıyla kazandım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Discord'umuza katılmayı unutmayın.